Değerli dinleyiciler, burası Çayırbaşı Stadı. Lig'in en önemli ve heyecanlı maçlarından birisi başlamak üzere. Takımlar sahadaki yerlerini aldılar. Yeni transfer Hasan'ın takımı turp gibi sağlam görünüyor. Rakip takım ısınmakla meşgul. Hasan, Hasan! Yiyecek gibi bakıyor rakibine. Top orta noktada, maç az sonra başlayacak. Hasan topun başında dikkatli ve hırslı. Biraz sonra atacağı müthiş golün heyecanı içinde. Hasan bu, kolay değil. Ne yapacağı şimdiden kestirilemez. Bakarsın yerden, bakarsın havadan, tekini ata. Hep beraber bekliyoruz, saatler ayarlanıyor, Hasan maça hazır. Hasan seyircileri yeniden gözden geçiriyor, büyük an yaklaştı, vakit tamam, hakemin düdüğü öttü, Hasan hazırlanıyor, Hasan son hazırlıklarını yapıyor, evet düdük ve Hasan kalktı maça başladı. Hasan işe başladı, paslaşıyor içiyle. topu kaptı, ilerliyor Hasan. Hasan bu, durmaz artık. Ortadan sokuluyor rakip kaleye doğru, Sol taraftan attı çalımını. Hasan götürüyor akını. Bravo Hasan. Kimseye vermiyor topu. Kaleye yandan yaklaştı. Hasan yaklaşıyor kaleye. Etrafına bakıyor Hasan. Birden hızlandı. Birden hızlandı Hasan. Tehlikeli olabilir Hasan. Hasan yapıştı topa. Hasan yapıştı topa. Zorluyor rakip fazla. Sana aldı. bir şey söyleyeceğim. Hasan ağrı, Olmaz. Seni seviyorum Naci. Senin için ölüyorum. Gel. Gel. Olmaz görürler. Hasan, Hasan. Hadi. Ne olur Gel. yapma. Gel. Bu oyuncunun çalımları. Bırak beni. Hasan topu çekti aldı sürüp sürüklüyor Akın'ı. Hasan, Hasan, bravo Hasan. Hiç dinlemedi Hasan. Hiç dinlemedi, indirdi yere topu. Canım Taktım benim. Seviyorum seni, Anladım. seviyorum. Dayan, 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 dayan. Olmaz hayır. Sen Fikri ile zaten. Boş canım Fikri. Ya. bastırıyor. <laughs> ne bastırman? Yaşa Hasan. Sağ ol Hasan. Seyirciler maçın heyecanı. yeni giriyorlar. <laughs> Hasan'ı kim tutacak? Müthiş bir atak daha yaptı Hasan. Artık defansın ortasına geldi. Rakip takımın bile ağzının suyu akıyor Hasan'ın oyunundan. Hasan bu. Ne oyun çıkarıyor? Dayan Hasan. Dayan Hasan. Dayan Hasan. Büyük maçın golünü atıyorsun. Hasan kaldırdı topu havaya. Hasan kaldırdı topu havaya. Giriyor içeriye. Giriyor içeriye Hasan. O ne çalımlar. O ne güçlü bastırmak. Bırakma peşini Hasan. Bırakma peşini. Devam et Aslan Hasan Hasan. Golü atıyorsun. Az kaldı Hasan. Aban Hasan. Yapış Hasan. Büyük gol oluyor Hasan. Aslan Hasan, biraz daha yürü Hasan, Çet şutunu artık Hasan. At son çalımını Hasan, at son çalımını Hasan. Yaşa Hasan, onu da geçti. Artık Hasan en son hamlenin peşinde. Artık Hasan'ın içerisinde Hasan'ın bu dehşet akını, eşsiz akını hiç faulsüz devam ediyor. Hasan oynuyor çocuk, oyuncu değil yıldız, yıldız. Hasan, bütün ustalığını gösteriyor Hasan. Ne harika girişler, yıldız Hasan. Hasan bunlar ne harika girişler. Çalımların kralı, at Hasan çalımlarını. At artık Hasan, son vuruşu yapasan, atasan, atasan At Hasan. bu gollük bir çalamasan, dayan Hasan yaklaştın kaleye Hasan, dayan Hasan, Hasan seni bekliyor top, Hasan, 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 Hasan. Hasan şutunu atmak üzere Hasan, atma, atma, yapma, bastırıyor, bastırıyor Hasan, bastırıyor Hasan, bastırıyor Hasan, Hasan ilerliyor, ha <laughs> <laughs> gol, gol, müthiş gol. ...İnanılmaz gol, harika gol... ...Hasan'a dayanılır mı? Ay, ...Hasan attı. Kim attı, Hasan attı... Ki golü? ...Büyük golü Hasan attı... ...Kaleci'yi sahaya atırıp tam ortadan soktu... ...Ağları delen bir gol... ...Sahalarda Ender görülür gollü, bir gol bu... ...Bravo Hasan, aslan Hasan... ...Golün sevinciyle topu orta noktaya getirdi... ...Şimdi geriniyor... ...Geriniyor topun önünde... ...Ve sevinç içerisinde Hasan... ...Bu büyük golün kahramanı Hasan... ...Yeni transfer Hasan, milyonların kahramanı Hasan... ...Hasan, Hasan, Hasan... Hasan. از سگیت متورم